Melekler ile insan arasındaki e, bil, Allah'ı bilme bilgisi, hani meleklerde bir veya iki esma var iken örnek sınırlandırma.
Yani bir iki diye sınırlandırmayalım. Yani insandan göre değil, insanın kamilden.
Yani sınırlı diyelim.
He, sınırlı bir esma var. Evet.
Sınırlı var iken insanda hani daha çok ve bütün esmalar e, insan kamilde.
Daha çok. Kamilen. Evet. İnsanı kamilde kamilen.
Arada bir de cinlerden bahsedildi. Cinlerdeki esma şeyi
O da sınırlı. Cinlerdeki esma da sınırlı.
meleklerle insan arasındaki oranları nasıldır? Anlamak gerekiyor.
Ha şimdi meleklerle cinleri kıyas etsek nasıl anlamamız gerekir gibi mi düşünüyorsun?
Evet, çünkü hani bir meleklerden üstünlüğü var. Yani normal e, biz normal demeyeyim de hani secde etmeyen meleklerden üstünlükleri var cinlerin. Ben öyle anlıyorum.
Secde?
Bir, yani Adem'e secde etmeyen, hani sınırlı olan, sınır, sınırlı olan şey, hani ilk başta itiraz eden.
Adem'e secde, meleklerin hepsi secde. Yok, onlar secde etti. Şimdi olayı karıştırmayalım.
Tam secde etti. Ben hani şey konuyu anlatabilmek için, söylediklerini anlatabilmek için söylüyorum.
Heh.
Hani e, sorunun özü hocam, cinler meleklerden esma terkibi açısından üstündür.
Cinler tabii ki e, meleklerden e, üstünlükleri olan yönleri vardır. Çünkü e, cinlerde de yine bir, onlar da imtihanla maruz. Cinler de aynı insanlar gibi. Cinler, ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Allahu Teala. Burada bu mahiyette cinlerde de bir e, esma terkibinde meleklere göre üstünlük var. Veya melekler mutlak surette o söyleneni yapmak zorundayken mesela ne dedi? Melekte şuur, melekte şuur yok dedi.
Evet.
Cinde şuur var.
Tamam.
Çünkü cin kıyas yapar.
O zaman esma şeyi fazla.
Fazla. Ama ondan da fazlası insan. En kamil.
Yani o zaman yani cin, cinler berzahta, insanla şey arasında.
Cinler arada diyelim. Ara. Yani melek, he, öyle diyelim. Ara, ara, arada bulunmakta. Aynen berzah. Bir nevi cinler insan ve melek arasındaki berzahi varlıklar diyebiliriz. Bir nevi öyle de diyebiliriz. Cinler bir cihetten ama unsuri varlıktır.
Evet.
Evet, unsuri varlıklardır.
Melekler gibi değil.
Değil. Melekler gibi değil tabii. Cinler de unsur. Cinlerde de aynı şekilde mükellefiyet vardır. Sorumluluk vardır. Cinler de yine hesaba çekilecekler. Cinlerden de cennet ve cehennem ortamına gidecekler var. Bu mahiyette. Dolayısıyla bunlar da insan gibi sorumlulukları var. Ama insanı kamile verilen, yani halife insana verilen isimlerin kemalatı cinlerde yok. Zaten iblis de burada tuzağa düştü işte.
Burada hocam hani sor, şöyle bir soru sorsam yani anlayabilmek için cinlerden istenen kulluk hangi mahiyettedir acaba?
Allah'ın emrettiği şekilde onlara da inen bir şeriat var. O şeriata uyan, uyar nitelikteki kulluk istiyor Allahu Teala onlardan. Nitekim cinler de e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cinlere de gönderildi biliyorsunuz. Gelen birçok nebi ve resul böyle cinlere gö- gönderilme hükmü yokken birçok nebi ve resul, Resulullah Efendimiz hem insanlara hem cinlere resul olarak gönderildi.
Resulü Sakaleyn.
Dolayısıyla cinler Resulullah Efendimizin getirmiş olduğu şeriatla mükellefler. Aynı şekilde onlar da namazla, namazlarını kılmakla mükellefler. Bu şeriat onları da bağlıyor yani. Çünkü Resulullah Efendimiz onları topladı, Kur'an-ı Kerim okudu. Nitekim yine ehlullah birçok zevat dile getirir, zikreder. Bir mekanda namaz kılındığı zaman o mekan içerisinde meleklerden de cinlerden de topluluklar olur. Orada namaz kılan, o cemaatin arkasına gelip de duran cinlerden de vardır. Cinlerin içerisinde de aynı şekilde Resulullah Efendimizin şeriatı ile kaim olan, onu uygulayan cin taifeleri de var. Ama uymayanı da var.
O zaman Allah'ı bilme tanıma adına insanın cinlerden daha fazla olan esma terkipleri var.
Aynen öyle.
Hatta şey, şey de diyorlar, onların şeyleri çok zayıftır. Çabuk kayabiliyorlar. İnançları.
Onlarda e, tefekkür, tefekkür gücü bizdeki insandaki kadar kuvvetli değil.
Öyle bir şey var yani.
Onlarda zeka daha ağır basıyor. Akıl değil. Akıl insanda daha, ak, akli melekeyi insan daha yetkin kullanmakta.
Bu şeytanlığa mı daha çok?
Yani onlarda fikir, fikir bak akıl ayrı fikir ayrı. <laughs> Evet, fikir de akıldan oluşuyor ama bazen yani onlarda zeka diyoruz ya, zeki, zekilik diyoruz ya. Zekilik aklın e, verisi değil yani. Aklı çok iyi çalışan bir insan zeki olur değil.
Hocam
Aklı çalışmaz ama adam zeki olur.
şeyi
Zeki pratik sonuç bulabilmek.
Evet.
Zeka demek.
tüm meleklere secde edin diye emir geldiğinde oradaki melek.
Oradaki meleklere. Evet.
İlla iblis, yani iblis de cin tayfası.
Tayfesinden evet.
Yani hani diğer meleklerle arasındaki secde etmemesinin farkı esma terkibinin fazla olmasından mıdır acaba? Yani onu bilmesinden dolayı mı?
Değil. Orada kendisine pay çıkartmasından. Yanıldığı nokta unsur.
Orası eyvallah. Hani
Unsuri olarak ben ondan üstünüm demesinden.
Enaniyet.
Enaniyet.
tamam o tamam da hani tam işin şeyini yani diğer melekler kısıtlı, kayıtlı, çok bilmiyor. Fakat cinle insan daha fazla biliyor ya meleklerden.
Ama bak cin, cinne o, o, o gözle bakma.
Eyvallah.
Cinler o, o şey o, çünkü cinde de nefis var. Melekte yok.
Yani iblisin orada karşı çıkmasının sebebi yine nefs, yani bir şeyi var onda. Melekte, melek nedir? Melekte şuur yok dedi. Melek verilen emri harfiyen yerine getirir.
O itiraz eden de oydu hocam ilk başta.
Ama cin,
Harfiye yerine getiren ama sonradan secde etti.
hayır ama melek harfiyen yerine getirir ama melek şimdi burada o itirazı sözlü bir itiraz var orada. Bir de direkt itiraz değil. Bu direkt itiraz sayılmıyor. Şimdi o, burada bir incelik var.
Yani
Yani yeryüzünde fesat çıkaracak birilerini mi yaratacaksın ya Rabbi diyor. Burada bir itiraz, buradaki itiraz gizli bir itiraz var. Cinin itirazı gibi değil yani.
sorunun özünü tekrar anlatmaya çalışayım. O kayıtlı ya. Yani esma terkibi yok. Potansiyel olarak onda esma yüklü değil. Sınırlı olduğu için secde etti.
Evet. Evet.
Fakat cin taifesinden olan şeytan biraz daha meleğe göre daha fazla esma terkibi var.
Meleğe göre daha farklı esmalar da var onda. Hatta muzil ve mudil esması onda olduğu için itiraz etti.
Onda olduğu için secde etmedi.
İtiraz etti, secde de etmedi zaten.
Secde diğerleri etti, o secde etmedi.
Evet. Evet.
Yani buradan hani iblisin meleklerden daha bilgili olduğu çıkıyor.
İsme. İsm, isim olarak he, he, oranla.
İşte ona göre, ona göre, oranla, ona nispeten diyor.
Esma olarak daha fazla esmalara sahip olduğu.
İnsandan, Adem'den de daha az da olduğu ortaya çıkıyor.
Aşağıda olduğu. Aynen öyle. Tabii.
Yani arada.
İblis bir nevi melek değil miydi?
Değil. Hayır. İblis cinlerden. Melek değildi. Ama meleklere de meleklerin sahip olduğu esmadan daha fazla esmaya sahip cinler.
Evet.
Evet.
Bu, bu hakikat. Cinlerin de sahip olduğu esmadan da daha fazla esmaya da insan sahip.
Yani daha fazla esmaya sahip olduğu için bir nevi secde etmedi. Ben itiraz ediyorum dedi.
İşte daha fazla esmaya sahip olduğu için itiraz etti. Secde etmedi. Sahip olduğu esma itiraz etmesini, secde etmemesini gerektirdi.
Gerektirdiği için bu arada.
Muzil ve mudil esmalarına sahipti.
O
Abi orada dedi
Terkibi gereği.
Terkibi gereği.
ya meleklere isimler galebe etti, galip geldi.
Evet.
Yani isimler daha baskın.
Sınırlı isimlerin etkisinde kaldı diyor yani.
Anladın mı yani?
Evet, galebe etti derken kastı o. Yani o melekler kendisine verilmiş olan o isimlerin tesirinde kaldı diyor.
Tabii peki bizdeki bu melekeler, melekler işte muzil de isim olarak bir meleke oluyor. Mudil de bir meleke oluyor. Buradaki galebe çalması yine bir melekten çalmıyor mu abi?
üstün çıkması.
Galebe çalması da o zaman da biz hangi ismin e, yoğun bir mazharı altındaysak o isim bize galebe çalıyor bu sefer.
O isim diğer isimlere galebe çaldı.
E, galebe çalıyor, o, o ismin gereğini açığa çıkarıyoruz. Mesela e, muzil ya da mudil esması yoğunluk kazanırsa o kişi ne yapıyor? Delalete düşüyor.
Celal esması şey ise Cemaller şeyi.
Sapıtıyor. İşte tabii yani hangi esma galebe çalarsa diğer esmalara, yani baskın gelirse, galebe çalmaktan kasıt bu. Baskın gelmek diğerlerine göre oran itibariyle, o zaman o esma zuhur ediyor, tesirini açığa çıkarıyor.
Oran itibariyle. Yani bir nevi esmaların savaşı var yani.
Hakikat o zaten, alem esmaların savaşı.
Ama bir de dedi ki melek